Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk defa gerçek hayatta video çekeceğiz. Şimdi bugün sakız açacağız. Videonun sonunda size bir şey göstereceğim. Mükemmel. Hava atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi biz bunu açmaya çalışacağız. Bakalım ne çıkacak. Bakın çilek aromalı yazıyor. Ay çok yakınlaştı. Şöyle. Çilek aroma. Şimdi biz bunu açmaya çalışacağız. Ve videonun sonunda size Bibi'nin sopasını da göstereceğim. Bibi sopasını bana emanet etmiş. Buradan açamıyorum. Arkadaşlar birazcık şey almamız lazım. Arkadaşlar daha burada. Arkadaşlar bu tutamadık. Neyse arkadaşlar. Dur video tutucu vereyim. Video tutucum nerede? Tamam. Ay. Tam takamadım. Şöyle göstereyim. Şöyle açacağız da nereden açacağız biz? Şurada bir şey var. Arkadaşlar biz bunu nasıl açacağız? Dur ben açmayı deneyeyim. He, anladım arkadaşlar. Bakın buradan aşağı indireceğiz. Heh, açtık. Şöyle bir şey varmış. Açalım. Şuradan da şöyle açtık. Tamam. Arkadaşlar şimdi bakalım sakızımıza varmış. Alın bir tane vereyim size. Tamam. Alın yiyin. Size de paylaşıyorum, yiyin. Alın. Hadi. Neyse bugünkü videomuz bu kadar oldu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdi size yani part ikisini çekerim isterseniz. Part ikisinde e, iki tane şey de göstermem gerekiyor gerçek hayatta video olarak. Size diğer şeylerimi göstereceğim. Neyse şimdilik bay bay. Bu arada e, şey part ikide size köpeğimi göstereceğim. Bakın çok güzel köpeğim var benim. Şimdi ben bir tane alacağım. Neyse bay bay arkadaşlar.
Hayırlısı neyse olur.